Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Zaten çok evde kalıyoruz. Karantinada. Ve ben de size sizlerle birlikte bir video çekmek istedim canım. Bu gördüğünüz büyük gardırobu açacağız. Ve hangi kıyafetler varmış bir bakacağız. Hemen açalım. Evet. İlk olarak biz büyük veya böyle bir şeyin içinde kullanılan eşyalardan birkaçını size göstereceğim. Yani büyük, birazcık büyük olan şeylerle. İlk böyle bir gülüm. Bu da bunlar Our Generation bebeklerin kıyafetleri. Yani belki bilirsiniz Amerikan bebekler de diye geçiyor. Our Generation bebekler. Yani işte bir sürü şey var. Evet, bakın böyle bir gül ilk olarak. Şimdi bu gül bale setinden çıkmıştı. Bu gördüğünüz şöyle sörf tahtası şeyden çıkmıştım. Neydi onun adı? Havuz setinden veya deniz setinden. Ve bu gördüğünüz üç alet. İlk olarak bir mat, sünger, minder. Onların e, üstünde için bir hula hoop böyle ve veya kolda çeviriyor. Ve bir kurdele. Bunlar da jimnastik setinden çıkmıştı. Şimdi jimnastik setinin kıyafetlerine bakacağız, inceleyeceğiz. Şimdi hemen gösteriyorum size. Evet, şimdi size gösterdiğim bu aletlerin kıyafetleri şöyle. İlk olarak böyle bir mayo. Burasından cırt cırtlı. Şöyle bir mayo. Bakın hatta böyle gerçek mayo gibi. Ama jimnastik yaparken. Bunun altına giymesi için bir etek. Şimdi diyeceksiniz ki jimnastikte etek nasıl olur? Ama zaten bakın burada şöyle olduğu için etek koymuşlar. Bir de şöyle küçük babet, yani pisi pisi diyoruz biz bunlara. Onlar. Sonra bir toka. Yani bunu ben kendi toka yerimden falan almadım. Setle birlikte çıktılar. Ve şimdi size hani bir gül göstermiştim şurada. Onun bir bale seti var demiştim. O bale setindeki kıyafetleri falan göstereceğim hep. Şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz burada. İlk olarak e, şeyden başlayalım. Elbiseden.
Yani bu gördüğünüz gülün takımı. İlk olarak şöyle parıltılı simle gerçekçi. Zaten bunların özelliği gerçekçi olmaları. Şöyle parıltılı simli bir elbise. Ee, kilotlu çorap. Muz, muza benziyor. Muz kilotlu çoraba. Dizlikler şuraya takması için buraya. Ama kumaştan. Ee, bir tane hmm, bale mayosu. İki tane bale babeti. Ve bir e, elbisenin üstüne giymek için şöyle bir taç. Ama bu saç bandı gibi de olabiliyor. Şimdi size gösterdiğim sörf tahtasının takımını size göstereceğim. Evet, gördüğünüz üzere çok bir şey yok yani bu taht bu tahtayla gelecek. Yani sörf tahtasıyla. İlk olarak şöyle deniz ayakkabıları plastikten şeffaf pembe gibi. Sonra normalde burada lastik yoktu, biz dursun diye yaptık. Şöyle gözlükler. Şöyle. Ve bir mayo. Bu sefer gerçek mayo. Denizde yüzmek için. Böyle uzun kollu bir mayo. Ve şimdi size bir göstermemiştim aletini. Çünkü onun aleti yok. Şöyle diyeyim. Bir tane böyle gecelik veya bornozluk. Yani bornoz veya gecelik gibi bir şey. Onun bir takımı var. Onu şimdi size göstereceğim. Evet, şimdi yaptım. Ve gördüğünüz üzere biraz karışmışlar. Evet, ilk olarak pembe bir bornoz mu desem, gecelik mi desem. Şöyle ipini açalım. Böyle bir bornoz. Ben buna bornoz diyorum daha çok. Banyolardan sonra giydiğimiz bornoz. Sonra bunun yanında verilmiş bir çorap. Biz bunu normal çoraplar gibi katladık. Evet, sonra diş fırçası, diş macunu, diş ipi, diş ipi böyle. Ve bir tırnak makası. Tırnak makası da gerçekçi ama gerçek değil. Normal plastikten. Sonra burada bir sabunluk ve sabunu.
Ve son olarak bir peçetelik ve içinde de peçete hemen kumaştan. Ve şimdi de size düğüne giderken işte bir tane bahar partisine falan işte nereye bileyim. Oraya giderken bir giyebileceğiniz bir kombin var. Yine o bebeklerin, yani Our Generation bebeklerin hemen gösterip geliyorum. Evet, yine karışık bir görüntü. Bu diğer kıyafetler burada kalsınlar. Evet, ilk olarak elbiseden başlayalım. Yine böyle o bale setine benzer bir takımla karşınızdayım. Evet, bu böyle bir elbise. Düğünlük bence bu. Tam düğünlük değil. Evet, bu buraya gitsin. Sonra burada bir tane kürk ve gerçek kürk gibi çok yumuşak. Bakın arkadaşlar. Ve bir simli kilotlu çorap ama kesin çok kaşındırıyordur gerçek hayatta olsa. Ve küçük küçük babetler. Bence bu, bu güzeldi. Şimdi Çin'den gelmiş, AliExpress'ten aldığımız bir tane, bu arada reklam yok. Bir tane şey var. İşe giderken kullanılabilecek ama kızlar için bir tane kombin var. Hemen size gösterip geliyorum. Evet, şimdi getirdim. İlk olarak şöyle diyeyim. Bunlar normalde ben bunu etek olarak kullanıyorum. Ama siz askılarını giydirebiliyorsunuz ama çok zor giydirildiği için ilk şöyle bir kot eteğimiz var. Kottan benziyor. Kota benziyor. Evet, sonra şöyle dantelli bir kilotlu çorap. Dantel. Sonra bir iki çift, yani bir çift aslında. Şöyle deri ayakkabılar, botlar da diyebiliriz. Ve bir şapka. Ve bir tane de o eteğin üstüne giymelik siyah beyaz çizgili bir e, e, tişört. Hemen şimdi diğeri de spor, mesela spora gidebile giderken giyeceğiniz bir hmm, kombin yine. Şimdi size göstereceğim onu. Çok güzel. Yani sevdiklerimden bir tanesi tabii. Ve yine önümde bir sürü kıyafet var. Şimdi hmm, ilk olarak kafasına takması için bir kulaklık. Ben maalesef takamıyorum. Ama şöyle yıldızlı İçi şöyle beyaz. Bir kulaklık var. Belki spora giderken müzik dinlesin veya koşu bandında böyle dinlesin diye bir kulaklık. Kablosuz kulaklık. Ve spor ayakkabılar. Şöyle spor ayakkabılar sarı. Altı siyah, altı sarı, siyah değil. Konuşamıyorum. Ve hava. Hava şimdi diyelim hava yaz. Şort giysin. Hava böyle ilkbahar, sonbahar tayt giysin. Ve üstüne de bunların böyle bir tişört giysin demişler. Ama şöyle elbiseler. Heh. Üstüne de bir tişört. Böyle. Ay şurası. Böyle. Cırt cırt da. Hadi bakalım başka bir şey kalmış mı? Tamam. Şimdi size böyle tek olanları göstereceğim. Yani tek tek olanları göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Bir de benim babamın anneannesinin diktiği şeyler var. Bir de onları göstereceğim. İlk olarak babamın anneannesinin diktiklerinden başlayalım. Şöyle güzel bir pijama. Pijama ama elbise gibi bir pijama işte, gecelik. Sonra e, bunu yine babamın anneannesi dikmiş. Yünden zaten. Böyle yine düğünler için giymelik. Şu belden şöyle bağlıyorsunuz. Eğer bol geldiyse. Böyle düğmeleri var. Şöyle bir elbise mavi. Bebek mavisi. Sonra bu benim bir, normalde bu e, Our Generation'ların değil ama oluyor. Böyle Sea Life yazan bir kapüşonlu ve tek çoraplarımız, yani hiç böyle şey olmayan çoraplar da var. Ee, yani bir takımla olmayan ama mesela o sporla iyi giden çoraplar, o spor takımıyla. Kırmızı bir çorap, beyaz ve böyle süslü mor bir çorapımız var. Ve hepsi de bunlar böyle. Bunun diğer şeyi nerede? Bir şey diyeceğim, ben size bu çantayı göstermiş miydim? O da böyle bir çanta. Eğer gösterdiysem tekrar. Ve burada da bir sürü askılar var.
Bomboş oldu. Bu videomuz da burada bitti. Abone ol, olmadıysanız hala abone olun. Olmayı unutmayın. Ve like at atarsanız çok sevinirim. Size ben iki tane arkadaşımın YouTube kanalını da söyleyeyim. Onlara çok sevgiler atıyorum. Selamım olsun. Onlara da abone olsun, sevinirim. Birisi minik el yapımı. Birisi de minnoş kediler. Herkese bay bay diyorum. Görüşürüz. Sevgilerle Asya Zengi Şeker Miniş kanalında. Bay bay.